Onu, sadece alimler ve yöneticiler arasında İslam ile tanıyoruz. Belki de hiç tanımıyoruz. Oysa o tarihteki en güzide şahsiyetlerden birisidir. Hayatını tamamen Allah'a adamış örnek bir şahsiyet.
Abdulaziz el-Bedri. Vaiz Şeyh Abdülaziz el-Bedri, Irak'taki en önde gelen Sünni vaizlerden biridir. Yöneticilere karşı cesur ve cüretkar duruşları, komünist hareketlere karşı duruşu ile tanınan, tutuklanma ve işkencelere maruz kalmadan önce Filistin Savaşı'na katılmış ve bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarında hapishanede şehit olmuştur.
Doğumu ve yetişmesi.
Iraklı vaiz, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Bağdat'ın kuzeyindeki Samarra semtinde doğdu. Alim bir ailede büyüdü, kuzeni ile evlendi ve ondan dört oğlu ve dört kızı oldu. Kabilesinin soyu, İmam Hüseyin bin Ali bin Ebi Talib ile biter, Allah ikisinden de razı olsun.
Eğitim hayatı ve vaizliği.
El-Badri, belagat yeteneğini, düşünce, dil ve tarih dehasını keşfettikten sonra yirmi yaşın altındayken vaizlik ruhsatı aldı. Ve ardından bin dokuz yüz kırk dokuzda Bağdat'taki El-Sur Camii'ne imam olarak atandı. bin dokuz yüz ellide El-Kafafafin Camii'ne vaiz olarak tayin edildi. Bağdat'ın doğusundaki Diyala vilayetine bağlı ücra bir köy. Hizbut Tahrir'e girişi ve ayrılışı.
Abdulaziz el-Bedri, Hizbut Tahrir'e bağlıydı. Şeyh Takiyeddin en-Nebhani ile tanışana kadar, Kıdemli Alimler Derneği'ndeydi. Ancak kısa süre sonra Hizbut Tahrir'in İslam'ı yayma için konuşmayı ve tartışmayı destekleyen bir partiye dönüştüğünü ve savaşlarının sözlü savaşlar olduğunu anladı. Aktif doğası ve güçlü hareketi nedeniyle, o zamanlar henüz yirmi beş yaşında iken partiden ayrıldı. Ama nezaketi nedeniyle bunu bildirmedi. Ta ki, Abdülkerim Kasım'ın kanlı devrimi gerçekleşene kadar Hizbut Tahrir'in ve açıklamalarının sonuçlarına katlanmaya devam etmiştir. Hizbut Tahrir'den tam olarak ayrılma nedeni bu şekilde bilinmektedir.
Tutuklanması, işkenceden sonra şehadeti.
Abdulaziz el-Bedri, Allah'ın izniyle bin dokuz yüz altmış dokuz yılında, ağır işkenceler sonunda, övülmeye değer bir şekilde şehit oldu. Korkuyu bilmeyen bir alimdi. Şehit edilmesinin en büyük nedenlerinden birisi komünistlere karşı, insanları güçlü bir şekilde vaiz verip onları uzaklaştırdığı içindi. Bu nedenle komünistleri kızdırmış ve ondan kurtulmak istemişlerdir. Abdulaziz el-Badri çocukların bile saçlarının artacağı bir şekilde işkence görmüştür. Buna rağmen kararlı, sabırlı, davasından ödün vermeyen bir şahsiyetti. Bugün komünistleri övenler, ama Müslüman olduğunu da iddia edenlere karşı, en büyük dersi İslami açıdan veren bir liderdi. Henüz kırk yaşına varmadan Rabbine kavuştu. Böylece zorbaların zulmü karşısında, alimlere ve vaizlere en güzel örnekliği teşkil etmiştir.
kırk yıllık hayatında, cihatla, zulümle mücadele ederek, İslam'ı savunarak yaşamış şehit mücahit Şeyh Abdülaziz el-Badri'ye, Allah'tan rahmet diliyorum.